Evet, tarihler yirmi dokuz Ağustos günlerden Cuma, Life Haber'e hoş geldiniz değerli izleyiciler. Güne gündeme aktarılan gelişmeleri paylaşacağız ama önce öne çıkan başlıklar.
Bakan Uraloğlu, Suriye ile kesintisiz karayolu taşımacılığı on üç yıl sonra yeniden başladı. Bakan Göktaş, Türkiye'de yaşlı nüfus oranı yüzde on seviyesine ulaşmış durumda. Başkan Büyükkılıç'tan Kayseri Üniversitesi öğrencilerine sanat ve eğitim desteği. Başkan Çolakbayrakdar, yeter ki bir metrekare kamuya ait olsun, hızla park yapıyoruz.
Evet, haber özetlerimizin geniş detaylarıyla yeniden karşınızdayız. Life Haber'e hoş geldiniz değerli izleyiciler. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Türkiye ile Suriye arasında on üç yıl aradan sonra aktarmasız uluslararası karayolu taşımacılığının yeniden başladığını açıkladı.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu yaptığı yazılı açıklamada Türkiye ile Suriye arasında on üç yıl aradan sonra aktarmasız uluslararası karayolu taşımacılığının yeniden başladığını duyurdu. Bakan Uraloğlu, Mersin'den dört tır Halep'e, İdlib'den üç tır Mersin'e Cilvegözü sınır kapısından dün geçiş yaptı açıklamasında bulundu. Uraloğlu, Suriye'de iki bin on bir yılında başlayan iç karışıklık sebebiyle taşıma faaliyetlerinin önce durma noktasına geldiğini, akabinde tamamen durduğunu anımsatarak yıllardır sınır kapısında yükler aktarma yoluyla taşınıyordu. sekiz Aralık iki bin yirmi dörtte yaşanan gelişmeler sonrasında taşımaları yeniden başlatmak üzere süreci başlattık ifadelerini kullandı. yirmi yedi yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi beşte İstanbul'da düzenlenen Küresel Ulaştırma Koridoru Forumu'nda Suriye ile karayolu taşımacılığı alanında bir mutabakat zaptı imzaladıklarını belirten Uraloğlu, ardından dokuz Temmuz'da Cilvegözü sınır kapısında teknik düzeyde bir toplantı gerçekleştirdik. Şimdi sahada bu süreci başlatıyoruz dedi.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Türkiye'de yaşlı nüfus oranı artık yüzde on nokta altı seviyesine ulaşmış durumda. Etkili tedbirler alınmazsa iki bin yüz yılına gelindiğinde ortanca yaşın altmışa çıkacağı belirtiliyor dedi.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, yaşlılık çalıştayına katılmak için Eskişehir'e gitti. Burada yaptığı konuşmada Eskişehir'in doğurganlık hızının en düşük olduğu illerden biri olduğuna dikkat çeken Bakan Göktaş şunları söyledi.
Dünyada olduğu gibi ülkemizde de nüfus yapısı değişiyor. Yaşlı nüfus oranımız yıldan yıla artmaya devam ediyor. Doğurganlık oranları düşmesiyle beraber yaş ortalamamız giderek artıyor. Eskişehir'de az önce Sayın Valimiz de ifade ettiği gibi doğurganlık hızının en düşük olduğu şehirlerden biri.
Yaşanan demografik dönüşümün yeni politikalar geliştirmesini zorunlu kıldığını belirten Bakan Göktaş, sağlıktan sosyal destek mekanizmalarına, emeklilik ve bakım hizmetlerinden şehir planlamasına kadar pek çok alanda yeni ihtiyaçlar ortaya çıkıyor. Yaşlılarımıza sunulan hizmetlerin sayısını ve niteliğini arttırmak, farklı ihtiyaçlara göre çeşitliliğini arttırmamız gerekiyor ifadelerini kullandı.
Ve bu demografik dönüşüm yeni politikalar geliştirmemizi zorunlu kılıyor. Sağlıktan sosyal destek mekanizmalarına, emeklilik ve bakım hizmetlerinden şehir planlamasına kadar pek çok alanda yeni ihtiyaçlar ortaya çıkıyor. Ve bu mesele hepimize önemli sorumluluklar da yüklüyor aynı zamanda. Yaşlılarımıza sunulan hizmetlerin sayısını ve niteliklerini artırmak, farklı ihtiyaçlara göre çeşitliliğini artırmamız gerekiyor.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kayseri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kurtuluş Kara Mustafa ile imzalanan protokolle mimari restorasyon programı öğrencilerine Edirnekari ve Çini eğitimi imkanı sunacak.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki KAYMEK ile Kayseri Üniversitesi Tomarza Mustafa Akıncıoğlu Meslek Yüksekokulu arasında önemli bir protokol hayata geçirildi. Protokol kapsamında üniversitenin mimari restorasyon programı öğrencilerine Edirnekari ve Çini sanatları alanında uygulamalı eğitimler verilecek. Eğitimler KAYMEK'in Göz Nuru tesislerinde alanında uzman eğitimler eşliğinde gerçekleştirilecek. Başkan Büyükkılıç'ın yaptığı açıklamada Tomarza'nın taş işçiliği ve restorasyon alanında önemine vurgu yaparak öğrencilerimizin hem donanımlı hem eğitimli bireyler olarak yetişmesi için bu protokolü hayata geçirdik dedi.
Tomarza'mız bizim için çok önemli, çok kıymetli. Taş işçiliğinin önemli merkezlerinden birisi. E, mimari projelerin, restorasyon çalışmalarının odaklarından birisi. Biz de bu bağlamda KAYMEK'le işbirliği yapmak suretiyle orada eğitim alan öğrencilerimizin hem donanımlı hem eğitimli hem buradaki yapılan çalışmaların da bir bakıma e, tanıtıcısı olması Bağlamında protokolümüzü imzaladık.
Rektör Profesör Doktor Kurtulmuş Kara Mustafa ise öğrencilerimiz KAYMEK'in güçlü altyapısı sayesinde teorik bilgileri uygulama ile bütünleştirme fırsatı bulacak diyerek desteklerinden dolayı Başkan Büyükkılıç'a teşekkür etti.
Tomarza'mızda bulunan ve özellikle mimari restorasyon alanına odaklanmış meslek yüksekokulumuz. Burada gençlerimiz, öğrencilerimiz KAYMEK'imizin altyapısına e, da değerlendirerek, oradan da faydalanarak okullarında almış oldukları teorik eğitimi KAYMEK'e gelip KAYMEK'in imkanlarıyla daha da pekiştirecekler.
Kocasinan Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne bağlı ekipler ilçe genelindeki parklarda bakım, onarım ve çevre düzenleme çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Daha yeşil ve yaşanılabilir bir Kocasinan için durmadan çalıştıklarını vurgulayan Başkan Çolak Bayraktar sözlerini şöyle sürdürdü.
Gerek imar problemleri halledilmiş, gerekse mülkiyet problemleri çözülmüş her bir bölgemizdeki ihtiyaç duyulan her alanda park yapma noktasında son derece hızlı ilerliyoruz. Kocasinan'ımızın farklı mahallelerinde gerek merkez gerek kırsal, gerekse merkezdeki periferdeki her bir mahallemizde yeter ki bir metrekare alan park yapılacak şekilde imara uygun ve mülkiyet sorunu olmasın. Biz buralarda hızlı bir şekilde park çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İyi günlerde kullanmak nasip olsun diyorum.
Vatandaşların en büyük sosyal faaliyet alanlarından biri olan parkları daha kullanılabilir hale getirmek için çalışmalarını aralıksız sürdüren Kocasinan Belediyesi, Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri bahçe ve yeşil alanların bakımının yanı sıra ilçe merkezinde ve yol kenarlarında bulunan ağaçları gençleştiriyor ve çiçeklendirme çalışmalarını sürdürüyor. Vatandaşların mevcut parkları daha verimli kullanabilmesi için yürütülen çalışmalar kapsamında vatandaşların talepleri de titizlikle değerlendiriliyor.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz üçüncü yıl dönümü dolayısıyla bir kutlama mesajı yayımladı.
Başkan Palancıoğlu mesajında şu açıklamalara yer verdi. Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı milletimizin bağımsızlık mücadelesinin en önemli dönüm noktalarından biri olan otuz Ağustos Zaferi'nin yüz üçüncü yıl dönümünü büyük bir gurur ve coşkuyla kutluyoruz. Bugün Türk milletinin şanlı tarihine adını altın harflerle yazdırdığı büyük zaferin yüz üçüncü yılının heyecanını ve gururunu yaşıyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Başkomutanlık Meydan Muharebesi ile vatan topraklarımız kurtarılmış, Türk milleti hürriyet ve bağımsızlık içinde yaşam onuruna kavuşmuştur. Ulusumuzun Malazgirt Meydan Muharebesi'nden Çanakkale ve Kurtuluş Savaşlarına kadar en zor koşullar içinde bile bağımsızlığını korumuş olması birliğimizin, geleceğimizin ve gücümüzün güvencesidir. Türk milletimiz her zaman olduğu gibi şimdi de gücünü ve bekasını birlik, beraberlik ve kardeşliğinden alır. Bu hep böyle olduğu sürece ülkemiz üzerindeki kötü emeller asla amacına ulaşamaz. Bu eşsiz zafer Türk milletinin birlik ve beraberlik içinde neleri başarabileceğinin en güçlü göstergesidir.
otuz Ağustos zaferimiz bağımsızlık mücadelesinin tarihte eşine az rastlanır bir kahramanlık destanıdır. Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşlarını ve vatanımız için canlarını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnet ve şükranla anıyorum.
Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Altun otuz Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla bir mesaj yayınladı.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın bu sene yüz üçüncü yıl dönümünü kutluyoruz. Özellikle Türk milleti olarak birlik beraberliğimizi koruduğumuz sürece tarihte de olduğu gibi bu ve benzeri zaferleri elde etmemiz kaçınılmazdır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk öncülüğünde elde edilmiş olan bu zafer özellikle Türk milletinin bağımsızlığına ne kadar önem verdiğinin en büyük adımı olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunun devamlılığı içinde özellikle gençlerimizin bu bilinç içerisinde yetişmesi, ülkemizin daha da gelişmesi için üstün gayretle çalışmalar ortaya koymaları son derece önemlidir. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz. Aziz milletimizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü ile yapılacak işbirliği çerçevesinde Sultan Sazlığı'na yönelik can suyu çalışmalarının hızlanacağını duyurdu.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Yeşilhisar, Yahyalı ve Develi ilçelerinin kesişim noktasında yer alan ve üç yüz bir kuş türüne ev sahipliği yapan Sultan Sazlığı'nda yerinde incelemelerde bulundu. Bölgenin korunması ve geliştirilmesi için yürütülen çalışmalar hız kazanıyor. Başkan Büyükkılıç, Sultan Sazlığı'nı ruhuna uygun şekilde yeniden canlandıracağız. Devlet Su İşleri ile yürüttüğümüz görüşmeler sonucunda bölgeye can suyu teminini öne çekerek kuşların ve doğal yaşamın zarar görmemesi için gerekli adımları atıyoruz dedi.
Burayı ruhuna uygun şekliyle tekrar inşallah daha da canlı hale getirme. Devlet Su İşlerimizin değerli bölge müdürüyle görüşmelerimiz sonrasında can suyunun verilmesi yönündeki çalışmaları da daha erken başlatmak suretiyle kuşlarımızın bir mağduriyet yaşamaması adına gerekli çalışmanın da talimatının verildiğini paylaşmak istiyorum.
Kapadokya'ya yakın konumu Soğanlı Vadisi ve çevre ilçeleri olan bağlantısıyla turizm potansiyeli yüksek olan bu bölgenin Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından doğa severler için cazip bir destinasyona dönüştürülmesi hedefleniliyor.
Gözetleme kulesine bir gidelim bakalım. Hiç su kalmadı mı ya? Yok bakın.
Öte yandan Başkan Büyükkılıç, Kayseri İl Tarım ve Orman Müdürü Bülent Saklav'ı ziyaret ederek Sultan Sazlığı'nın sürdürülebilirliği ve çiftçilerin ihtiyaçlarına yönelik fikir alışverişlerinde bulundu.
Büyükkılıç, Valiliğimiz, İl Tarım Müdürlüğümüz ve D S İ ile işbirliği içinde Sultan Sazlığı'nı hem doğayı hem üreticileri destekleyecek şekilde geliştireceğiz ifadelerini kullandı.
Evelimize, Yeşilhisar'ımıza, Yahyalımıza hitap eden boyutunun söz konusu olması gibi güzellikleri de bağrında barındırarak önemli bir turizm destinasyonu. Bunu asla göz ardı etmemeliyiz. Bunu daha da canlı hale getirmek için el ele vererek yol almalıyız diyorum.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın otuz Ağustos Zafer Bayramı münasebetiyle yayımladığı mesajında milletimizin bağımsızlık ve özgürlük uğruna ortaya koyduğu kahramanlık destanına vurgu yaptı.
Başkan Yalçın mesajında şu ifadelere yer verdi. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki Türk milletinin küllerinden yeniden doğarak istiklalini tüm dünyaya ilan ettiği gündür. Bu zafer iman dolu yüreklerin, vatan aşkıyla çarpan gönüllerin ve birlik olmanın nelere kadir olduğunun en büyük göstergesidir. Bizlere düşen ecdadımızın canıyla, kanıyla koruduğu bu vatanı aynı azim ve kararlılıkla gelecek nesillere aktarmaktır. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi şükranla anıyor, aziz milletimizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı yürekten kutluyorum.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan otuz Ağustos Zafer Bayramı vesilesiyle bir mesaj yayımladı. Milletimizin bağımsızlık mücadelesini ve elde edilen tarihi zaferi gururla hatırlattı.
Başkan Özdoğan, Büyük Zafer'in yüz üçüncü yıl dönümü vesilesiyle yayımladığı mesajında şu ifadelere yer verdi. bin dokuz yüz on dokuzda zor şartlar ve yokluklar içerisinde yakılan İstiklal Meşalesi, Gazi Mustafa Kemal'in ve silah arkadaşlarının öncülüğünde otuz Ağustos Başkomutanlık Meydan Muharebesi ile zaferle taçlanmıştır. otuz Ağustos ya istiklal ya izmihlal tercihiyle baş başa bırakılan bir milletin neleri başarabileceğinin, bağımsızlık ve onuru için neleri göze alabileceğinin en açık ispatıdır. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Türk milleti boyunduruk kabul etmeyeceğini, bağımsızlığını hiçbir şekilde terk etmeyeceğini tüm dünyaya ilan etmiştir. Bu vesileyle bir kez daha Cumhuriyetimizin banisi, Büyük Taarruz'un Başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve dava arkadaşlarını minnetle yad ediyor. Tüm şehitlerimize ve gazilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Kadın İşbirliğini Geliştirme Derneği Başkanı Doktor Sema Karaoğlu otuz Ağustos Zaferi'nin yüz üçüncü yılında bir kutlama mesajı yayınladı.
Tam yüz üç yıl sonra yeniden otuz Ağustos'un gururunu ve coşkusunu yaşıyoruz. Mustafa Kemal Paşa'nın önderliğinde yirmi altı Ağustos'tan otuz Ağustos'a kadar süren büyük taarruzun destanlaştığı bu topraklarda yalnızca askeri bir zafer değil, milletimizin yeniden doğuşu yazıldı. Mustafa Kemal sadece askeri bir deha değil, sadece askeri bir komutan değildi. O halkını tek bir yürekte birleştirmeyi becermiş, tek bir imanla aynı amaca hedeflemiş, kitlemiş vizyoner, çok büyük bir liderdi. Kadınlarımız cephe gerisinde savaştılar.
Bu destan Halime Çavuşların, Kara Fatmaların, Şerife Bacıların, Nezahat Onbaşıların cesaretleriyle büyüdü de büyüdü. Bu zaferi bize bahşeden, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz.
Talas Belediyesi tarafından düzenlenen Malazgirt'ten Dumlupınar'a Zafer Haftası etkinlikleri birbirinden özel ve anlamlı programlarla sürüyor.
Etkinlikler kapsamında Mevlana Meydan Parkı'nda sahne alan Şef Suat Deringöl yönetimindeki Talas Musiki Cemiyeti Türk Sanat Müziği Korosu ve saz ekibi birbirinden güzel eserler seslendirdi. Koro meydanı dolduran ilçe sakinlerine sanat müziğinin eşsiz eserlerinden oluşan unutulmaz bir gece yaşattı. Başkan Yalçın, bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nden bin dokuz yüz yirmi iki Dumlupınar Savaşı'na Alparslan'dan Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'e kadar emek, can ve kan veren büyüklerimizin ruhu şad olsun. Bu vatanı onlara borçluyuz dedi.
bin yetmiş birden Malazgirt Meydan Muharebesi'nden bin dokuz yüz yirmi iki Dumlupınar Savaşı'na kadar, Alparslan'dan Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'e kadar ne kadar emek veren, can veren, kan veren büyüklerimiz varsa hepsinin ruhu şad olsun.
Kayseri'de bir oto tamircisinde kalfalık yapan A C tabancayla oynadığı sırada kazara çırağını yaraladı.
Olay saat on yedi otuz sıralarında Kocasinan ilçesi Şeker Mahallesi Yeni Sanayi Sitesi altı bin yüz seksen altıncı sokakta meydana geldi. Sokak üzerindeki bir oto tamircisinde kalfa olarak çalışan A C, tabancayla oynadığı sırada elindeki silah kazara ateş aldı. Bu sırada aynı işletmede çırak olan yabancı uyruklu M H O vurularak yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekiplerin ilk müdahalelerinin ardından M H O hastaneye kaldırılırken çırağını kazara vurarak yaralayan A C ise gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma başlatılırken M H O'nun durumunun iyi olduğu belirtildi.
R H G Enertürk Enerji Stadyumu yapılan bakım ve modernizasyon çalışmalarıyla sadece Kayseri'nin değil ülke spor kamuoyunun da dikkatini çekiyor.
iki bin yirmi dört yaz sezonunda stadyumda kapsamlı bakım ve yenileme çalışmaları yapıldı. Hibrit çim sistemi güncellenirken alttan ısıtma ve soğutma sistemleri kontrol edilerek sahadaki çim kalitesi en üst düzeye çıkarıldı.
R H G Enertürk Enerji Stadyumu sorumlusu Ali Yılmaz yapılan çalışmalara şu şekilde özetledi. Çimlerimizi bir çocuk gibi, bir bebek gibi özenle büyütüyoruz. Her gün sahayla ilgileniyor, nem ve havalandırma kontrolleriyle sürekli gözetim altında tutuyoruz. Bu sayede hastalıkların önüne geçip en iyi zemini oluşturuyoruz.
iki bin yirmi dört yazında burada hibrit sistem bir çalışma yapıldı. Çim zeminimiz yenilendi. Alttan ısıtma sistemlerimiz kontrol edildi. Bu sene de bunun katkılarını gördük. Sezona da iyi başladık. Mayıs ayında çok soğuk bir dönemdi. Yaz sezonunda yoğun bir sıcak geçirdik. Ona rağmen sürekli denetimlerimizle, nem kontrollerimizle, soğutma, ısıtma sistemlerimizle şu anda gayet güzel bir saha, güzel bir zemine sahip.
Ali Yılmaz desteklerinden dolayı Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'a teşekkür ederek tüm taraftarlarımızın içi rahat olsun, zemine gözümüz gibi bakıyoruz dedi.
Tüm hemşerilerimizin de içi rahat etmesi açısından güzel bir futbol seyri vermek için elimizden geleni yapacağımızı da bilmelerini istiyoruz. Taraftarlarımızı da stadımıza bekliyoruz.
Evet, sırada Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan Kayseri için üç günlük hava tahminleri.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri için üç günlük hava tahminleri şu şekilde. otuz Ağustos Cumartesi günü güneşli olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı otuz üç, en düşük sıcaklığı on yedi derece. otuz bir Ağustos Pazar günü yine güneşli olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı otuz beş, en düşük sıcaklığı on sekiz derece. bir Eylül Pazartesi günü güneşli olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı otuz altı, en düşük sıcaklığı on dokuz derece.
Evet, bugün de Life Haber'i noktalandırdık değerli izleyiciler. Yayında yapımda emeği geçen bütün ekip arkadaşlarım adına mutlu haberlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.